Milliyetçi Hareket Partisi haftalık il toplantısını gerçekleştirdi. Basına açıklama yapan Aydın Ünlü, göreve başladıktan sonra yapılan çalışmaları sayısal veriler sunarak açıkladı.
Planlı ve programlı çalıştığının bilinmesi anlamında hem ilçe istişare toplantıları hem de 40x40 programlarının yazdan önceki son planı bugün basına dağıtılacak. Teşkilatlar bu konuda bilgilendirildi. 11 Nisan ilçe başkanları toplantısında bu hassas programı Milliyetçi Hareket Partisi yaz sezonu gelmeden bitirecek ve yaz sezonu itibariyle Haziran sonu Kocaeli teşkilatlarının hem belediye başkan adaylarının %80'i de bitmiş olacak bu programın sonucunda. İl divan toplantısında, Haziran ayındaki il divan toplantısında bu programda tüm belediye başkan adaylarımızın belli olanlarının da tanıtımı Kocaeli kamuoyunda yapılacak. Bu anlamda Milliyetçi Hareket Partisi seçime geldiği günden itibaren Kocaeli Teşkilatı bu zamana kadar 52 adet eş zamanlı 40x40 programı yaparak 2080 adet program yapmıştır. Bugün Milliyetçi Hareket Partisi Kocaeli Teşkilatları bir pilot program olan 40x40 programlarıyla 52 tane 40x40 programı adı altında 2080 tane program yapılmıştır. Bunların kayıtları mevcuttur. Milyonlara doğru giden sayının bir provasıydı Bursa mitingi ve burada teşkilatlar gerekli motivasyonu aldılar. Burada o kadar engellemelere rağmen, yağmura rağmen Bursa mitingi istediğimiz sayıya ulaşmış, istediğimiz moral ve motivasyonu ülkücü harekete vermiştir. Tabii Sayın Adnan Metin Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir üyesidir. Camiamızda sevilen bir şahsiyettir. Bir gazetede çıkan yazılarla Milliyetçi Hareket Partisi'ne emek vermiş, belediye başkan adayı olmuş, il başkan yardımcılığı yapmış bir arkadaşımızı yargılayacak değiliz. Bizim için Sayın Adnan Metin'in beyanatı önemlidir. Biz de inanıyoruz ki Sayın Adnan Metin beyanatları malum gazetede çıkan gibi değildir.